Tekrardan merhaba. Şimdi kahveleri söyledik. Gene 3 soru 3 cevaba kahve içerek devam edeceğiz inşallah.
Devam ediyoruz.
Şimdi derinlik ne kadar diye bir soru var. Definecilerin en çok sorduğu sorulardan biri.
Evet. Bizim cihazlarımızda derinlik biz maksimum 3,5-4 metre diye söylüyoruz. Ama derinliği etkileyen faktörler var. Bunu da hemen arkasından açıklıyoruz müşterimize. Öncelikle şunu bilmenizi istiyoruz arkadaşlar. Derinlik metalin çapı, metalin kalınlığı, metalin gömüldüğü süre, metalin gömülü olduğu toprağın maden mineral yapısı ile orantılıdır. Yeni gömülen metalleri yüzeyden algılar, uzun süre önce gömülmüş olan metalleri derinden algılar.
Hı hı.
Yani bu biraz da metalin çürümesiyle de alakalı. Toprak altında kaldığı sürece bir korozyona uğrar, metal çürür, formu değişir ve dedektörler onu derinden algılar. Metalin çapıyla alakalı derinlik, metalin çapı büyüdükçe algılama derinliği artar, metalin çapı küçüldükçe algılama derinliği azalır.
Evet.
Yani definecilerin anlayacağı ifadeyle ifade etmek gerekirse küçük metalleri, küçük çaplı metalleri bu dedektörler yüzeyden algılar, büyük çaplı metalleri derinden algılar. Kalınlık da buna etkendir. Metalin kalınlığı ve metalin duruşu. Metalin ince yüzeyi dedektörün algılama yapacağı bobine yakınlığı ve uzaklığıyla alakalı, tamam mı? Derinlik değişir. İnce yüzeyleri zor algılar, geniş yüzeyleri daha rahat algılar.
Rahat abi.
Yani bir parayı yani veya bir metalin şu yüzeyi 1 santimdir, şu yüzeyi 10 santimdir. Metal şöyle durduğunda üzerinden bobin geçtiğinde şurayı göreceği için onu zor algılar. Çünkü algılama yüzeyi geniş değil, dardır. Ama algılama yüzeyi genişlediğinde, arama başlığı üzerinden geçtiğinde geniş bir yüzey olduğu için daha rahat algılar, daha derinden algılar. O yüzden definecilerin bilmesi gereken önemli şey bu. Sizin cihazınız kaç metreden görür? Bizim cihazımız büyük metalleri derinden görür, küçük metalleri yüzeye yakın görür.
Hı.
Bu kadar basit.
Bir de şey yapanlar var. Bu tek parayı veya bir çeyrek altını direkt toprağın üstüne koyuyorlar.
Ha.
Üstünden geçmeye çalışıyorlar.
Bakın, küçük metalleri toprağın üzerine koyarak deneme yapmayın. Neden? Toprağın bir manyetik alanı vardır. Sizin o bobininizin de bir manyetik alanı var. Toprağın manyetik alanı sizin bobininizin oluşturduğu manyetik alandan daha güçlüdür. O yüzden küçük metali algılayacak bir manyetik alan sizin cihazınız oluşturamaz. Toprağın manyetik alanı sizin cihazınızın manyetik alanını yutar.
O yüzden küçük metali bobininiz görmeyecektir. Veya görme ile görmeme arasında bir yerde kalacaktır, sizi yanıltacaktır.
Bir yerde kal.
İlle de toprak üzerine bir metal koyup test etmek istiyorlarsa kullanıcılar 10 santimden daha büyük bir metal koymak zorundalar toprak üzerine ki toprağın manyetik alanına girmesinler.
Aynen. Anladım.
Ha, küçük bir metali toprağa gömeceklerse eğer, mesela bir çeyrek altını en az 15 santime gömmeliler.
Hmm.
15 santimin üzerine bile gömseler yine manyetik alana girerler.
Gene anladım.
Bir de üzerine kapatacaklar toprakla.
Kapatacaklar.
Tabii çukuru kapatacaklar. Çukuru kapatmadan yapılan metal testler hata verir.
Peki hemen o an içinde mi görür yoksa beklemesi mi gerekir?
O anda görebilir.
Hmm.
Altın çürümediği için algılama derinliği ile alakalı bir şey yoktur altında.
Bir şey yok. Anladım. Anladım. Diğer soruya geçelim. Boşluk bulur mu?
Bizim cihazlarımız boşluk bulur.
Hı hı.
Boşluk bulabilme özelliği var. Şu anda Türkiye'de ve dünyada satılan dedektörlerin içerisinde boşluk bulabilme özelliğine sahip tek cihazdır bizim cihazlarımız. Diğer satılan cihazlarda ne yazık ki maden ve mineral yapıya boşluk sinyali veriyor cihazlar.
Hı.
Yani bizim ürünlerimizin, bizim dedektörlerimizin dışında Türkiye'de üretilen veya dünyada satılan başka bir dedektör aldığınız zaman ekranda satıcı eğer bu cihaz boşluk buluyor diye size satmışsa emin olun boşluk sinyali aldığınız yer maden ve mineral yapıdır. Ama bizim cihazımızda şöyle bir özellik var. Genel arama bölümünde ortada giden bir bar var bizim dedektörlerimizin.
Evet.
Biliyorsun arayüzlerinde böyle bir özellik var. Ortada giden bir bar var. Metali bulduğunda bu bar yukarıya doğru kırılır. Boşlukta ve mineralde de aşağı doğru kırılır.
Aşağıya.
Genel arama bölümünde giden bar aşağı doğru kırıldığında kullanıcı ya bir madeni mineral yapıya geldi, denk geldi ya da bir boşluğun üzerinden geçiyor anlamına gelir. Bunu test etmek için gerçekten bir madeni yapıda mıyız yoksa bir boşluk mu bulduk? Bunu test etmek için kullanıcı arama başlığını hemen kenara çekecek, sinyal aldığı yerin kenara, yana çekecek, ayrım bölümüne girecek.
Hı.
Bu testi ayrımda yapıyor cihaz.
Evet.
Ayrım bölümüne geçtiğinde sinyal aldığı yerin üzerinden tekrar geçtiğinde eğer o çizgi tekrar aşağı doğru kırılırsa ve oradaki yazıya dikkat etsinler. Maden ve mineral diyebilir, boşluk da diyebilir. Yani gerçekten bir maden mi mineral mi işte ayrım bölümünde çıkıyor ortaya.
Evet. Anladım.
Peki boşluğu nasıl buluyor veya ne tür boşlukları buluyor? Mezar, mağara, mahzen, tünel, dehliz gibi yapay boşlukları buluyor ve insanların dışında doğal oluşturdukları doğal boşlukları da bulabiliyor.
Aynen. Yani köstebek yuvasında bulabilir yani.
Köstebek yuvasını bulabilir, yer altındaki kaya çöküntüleri, toprak çöküntülerini bulabilir.
Ya doğal boşluklarda bulabilirsiniz.
Olabilir. Anladım. Peki şimdi üçüncü soruda arama yapmak yasak mı? Bu soru çok geliyor genelde. Arama yapmak yasak mı veya bir ruhsat mı almak gerekir?
Türkiye'de define aramak yasak değil. 2863 sayılı kanunla koruma altındadır ve defineciliğin bir tarifi de vardır.
Evet.
Türkiye'de kazarak aramak yasaktır. Sondajla arama yapmak yasaktır. Defineciler bu tür cihazları arazide gündüz mesai saati içinde dolaştırabilirler, arama yapabilirler. Yalnız yanlarında kazma kürek olmayacak.
Hı hı.
Sit alanlarına, askeri bölgelere, mezarlıklara girmeyecekler. Şahıs arazilerine girdiklerinde yanlarında da o şahıs olacak.
Olur.
Şahıs izin verecek. Ve hiçbir zaman kazılmış bir çukurun yanında cihaz kullanmayacaklar. Sit alanlarına en az 700 metre mesafede bu cihazı kullanabilirler. Taşınır taşınmaz kültür varlığı diye nitelendirilen bina, eski ev, eski harabelere girmeyecekler.
Hı hı. Girmeyecekler.
Bunun dışında gündüz mesai saati içinde dağda, bayırda, merada, ormanda bu cihazla arama yapılabilir.
Olabilir. Babama teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.